Merhaba arkadaşlar, 44. videomuza hoş geldiniz. 44. videomuza kaldığımız yerden 431. kelimemizden devam edeceğiz. 431. kelimemiz sich um eine Stelle bewerben, bir iş yeri için başvuruda bulunmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe mich um diese Stelle beworben. Anlamı bu iş yeri için başvuruda bulundum. Bilinmesi gereken kelimemiz die Stelle, iş, iş yeri anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sich um eine Stelle bewerben, yani kelimemizin bir refleksif bir fiil olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı işe göre çekimlediğimizde refleksif olduğu için mich yazıyoruz. Um diese Stelle'de de bir akkusatif durumu görüyoruz. Stelle'nin artikeli die, die akkusatif durumunda değişmediği için buranın artikelini die olarak kabul ediyoruz. Bundan dolayı diese'ye burada e takısı geliyor. Stelle'nin artikelini die olarak aldığımız için. 432. kelimemiz sich bewerben, başvuruda bulunmak, başvurmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe mich als Kellner beworben. Garson olarak başvurdum anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz der Kellner, garson. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sich bewerben refleksif bir fiil olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı öznemize bakıyoruz. Öznemiz ich. İşe göre refleksif halinde sich bewerben'de mich alınıyor. Bundan dolayı mich yazılmış. 433. kelimemiz die Bewerbung, başvuru, müracaat anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wohin soll ich meine Bewerbung schicken? Başvurumu nereye göndermeliyim anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz schicken, göndermek, yollamak, wohin, nereye. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sollen bir modal verbini görüyoruz. Cümlemizde herhangi bir modal verbimiz yer aldığı zaman ikinci fiilimiz cümlemizin sonunda yer alıyordu. Burada gördüğünüz gibi schicken fiili cümlemizin sonunda yer almış. Neyi yollayın? Burada başvurumu, burada akkusatif durumu var. Bewerbung'un artikeli die, die akkusatif durumunda değişmediği için, aynı kaldığı için buranın artikelini die alıyoruz. Bu die olduğu için de meine'ye bir e takısı ekliyoruz. Die artikelinden dolayı buraya e takısı geliyor. 433. kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Hilfst du mir bei meiner Bewerbung? Başvurumda bana yardım eder misin, ediyor musun anlamına geliyor. Direkt çevirdiğimiz zaman bilinmesi gereken kelimemiz helfen, yardım etmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bana yardım eder misin? Mir, burada bir dativ durumu görüyoruz. Bei prepozisyonda dativ kullanıyoruz. Bundan dolayı Bewerbung'un artikeline bakıyoruz die. Die dativ durumunda D olduğu için buradaki meine'nin E takısının nedeni die artikelinin dativ durumunda D olması. Bundan dolayı buraya E takısı alıyoruz.
434. kelimemiz der Bewohner, bir erkek oturan sakin olduğu zaman, die Bewohnerin bir kadın oturan olduğu zaman die Bewohnerin kullanıyoruz. Anlamı oturan, ikamet eden, sakin anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich kenne die anderen Hausbewohner nicht. Evin diğer sakinlerini yani oturanlarını tanımıyorum. Bilinmesi gereken kelimelerimiz kennen, tanımak, das Haus, ev, der Hausbewohner, ev sakini. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Bewohner'ın artikeli der, Haus'un artikelinin das olduğunu görüyoruz. İki kelimemiz birleştiği zaman yeni kelimemizin artikeli ikinci kelimemizin artikeli oluyordu. Bundan dolayı yeni kelimemizin artikeli burada gördüğünüz gibi der Bewohner, der Hausbewohner oluyor. Ama burada ich kenne die, yeni kelimemizin artikeli die ile başlıyor. Die de bu durumda yani anlıyoruz ki Hausbewohner burada çoğul bir durum kastediliyor. Sakinlerini, oturanlarını buradaki die artikelinden dolayı, bundan dolayı burada aslında bir çoğul anlam var. Die anderen Hausbewohner burada dikkat etmemiz gereken artikel. Bir diğer dikkat etmemiz gereken kural kennen fiilinde akkusatif kullanıyoruz. Buradaki çoğul die akkusatif durumunda aynı kaldığı için herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. 435. kelimemiz bezahlen, ödemek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Hast du die Rechnung schon bezahlt? Hesabı ödedin mi? Yani hesabı önceden ödedin mi anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz die Rechnung, hesap, fatura. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Hast du die Rechnung yani hesabı, burada bir akkusatif durumu var. Rechnung'un artikeli die, die akkusatif durumunda değişmediği için, aynı kaldığı için herhangi bir değişikliğe gitmiyoruz. Hesabı ödedim mi i'den buradan bir akkusatif durumu olduğunu çıkarabiliriz. 436. kelimemiz die Beziehung, ilişki anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Wir haben gute Beziehungen zu unseren Nachbarn. Komşularımızla yani komşularımıza zu'dan dolayı iyi ilişkilerimiz var anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz haben, sahip olmak, der Nachbar, komşu, gut, iyi. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman die Beziehung, ilişki, burada gördüğünüz gibi Beziehung. Ardından en takısı gelmiş, yani burada bir çoğul durum olduğunu anlıyoruz. Beziehungen ilişkiler, burada gördüğünüz gibi iyi ilişkilerimiz. Bundan dolayı gute'de de bir e takısı ekliyoruz. Buranın artikeli çoğul die olduğu için. Zu'da dativ kullanıyoruz. Zu prepozisyonda Nachbarn, burada çoğul komşular, yani komşu değil de der Nachbar komşu. Burada komşular kastediliyor. Die plural dativ durumunda den olduğu için burada en takısının nedeni buradaki çoğul die'nin dativ durumunda den olması.
437. kelimemiz die Bibliothek, kütüphane anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Die Stadtbibliothek hat bereits geschlossen. Şehir kütüphanesi çoktan yani önceden kapandı, kapattı anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Stadt, şehir, bereits, çoktan, önceden, schließen, kapatmak, kapanmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman die Stadtbibliothek, burada iki kelimenin birleştiğini görüyoruz. Stadt'ın artikeli die, Bibliothek'in de artikeli die. İki kelimemiz birleştiği zaman ikinci kelimemizin artikeli yeni kelimemizin artikeli oluyordu. Burada Bibliothek'in artikeline dikkat etmemiz gerekiyor. Bundan dolayı yeni kelimemizin artikeli die Stadtbibliothek. 438. kelimemiz das Bier, bira anlamına geliyor. Örnek cümlemiz ein Bier bitte. Bir bira lütfen anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz bitte, lütfen. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada aynı bir takı görmüyoruz. Bunun da nedeni Bier'ın artikelinin das olması. 439. kelimemiz bieten, sunmak, teklif etmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Er hat mir für den alten Wagen noch 800 Euro geboten. Eski araba için bana 800 euro daha teklif etti anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Wagen, araba, alt, eski. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bana teklif etti anlamı var. Burada datif durumu var. Gördüğünüz gibi mir, bana. Für den alten Wagen, für prepozisyonunda her zaman akuzatif kullanıyoruz. Bundan dolayı Wagen'ın artikeline bakıyoruz. Der. Der akuzatif durumunda den olduğu için buradaki den, alten, en takıları, Wagen'ın, der'ın yani den akuzatif durumunda den olmasından dolayı buraya den ve en takıları geliyor. 439. kelimemiz aynı şekilde devam ediyoruz. Die Firma bietet ihren Mitarbeitern die Möglichkeit, Sprachkurse zu besuchen. Firma çalışanlarına dil kurslarına katılma, gitme olanağı sunmaktadır. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Firma, firma, der Mitarbeiter, birlikte çalışan, die Möglichkeit, imkan, olanak, der Sprachkurs, dil kursu. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Die Firma bietet ihren Mitarbeiter. Buradaki ihren'in olmasının nedeni firmanın artikelinin die olması. Bundan dolayı burayı bir sie gibi düşünüyoruz. Bundan dolayı ihren yapıyoruz. Yani onların çalışanları. Eğer buranın artikeli der olsaydı seinen şeklinde olacaktı. Ihren Mitarbeitern yani çalışanlarına teklif ediyor. Yani burada bir datif durumu var. Gördüğünüz gibi Mitarbeitern burada çalışanlarına yani çoğul bir durum var. Bundan dolayı çoğul die'yi incelememiz lazım. Çoğul die yani plural die datif durumunda den olduğu için buradaki en takısının nedeni die plural yani çoğul die'nin datif durumunda den olması.
Neyi teklif ediliyormuş? Yani olanak, imkan, die Möglichkeit. Burada da bir akuzatif durumu var. Akuzatif de akuzatif de aynı kaldığı için burada herhangi bir değişikliğe gitmiyoruz. Sprachkurse zu besuchen. Buradaki e takısı Sprachkurs bir dil kursu. Buradaki e takısıyla beraber dil kursları olmuş. Yani bir çoğul anlam var. Zu besuchen, buradaki zu'nun görevi bieten ve besuchen fiillerinin birleştirilmesi. Herhangi bir modal verbimiz olmadığı için bundan dolayı zu'ya ihtiyaç duyuyoruz. Burada iki fiilimiz birleşmiş oluyor. 440. kelimemiz, son kelimemiz das Bild, resim, tablo anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ein Bild von meinen Kindern hängt über meinem Schreibtisch. Çocuklarımdan bir resim yazı masamın üzerinde asılı duruyor anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Kind çocuk, hängen asılı olmak veya durmak, der Schreibtisch yazı masası. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ein Bild'de herhangi bir takı görmüyoruz. Bunun nedeni Bild'in artikelinin das olması. Form proporsiyonunda her zaman datif kullanıyoruz. Hemen Kinder'ın artikeline bakıyoruz. Das Kind çocuk, die Kinder çocuklar. Burada yani çoğul die'yi incelememiz gerekiyor. Buranın artikelini çoğul die olarak alıyoruz. Çoğul die de burada akkusatif datif durumunda n takısı geliyor. Ve burada çoğul die datif durumunda den olduğu için meinen'deki n takısının nedeni plural die'nin datif durumunda den olması. Hängt über meinem Schreibtisch, über meinem Schreibtisch, burada meinem Schreibtisch, burada datif durumu var. Schreibtisch'in artikeli der. Der datif durumunda dem olduğu için über meinem buradaki n takısının nedeni der artikelinin datif durumunda dem olması. Bu kuralla da videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.